Şarj.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hepsiburada'dan bir iki tane sipariş verdik ama bunun içinde ne var bildiğim yok. SSD olması lazım. Bakalım bir. 1 terabaytlık SSD aldık. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet, şeymiş bu arkadaşlar. Tıraş makinesi aldık. SSD diyorum. Philips'in Aquatec Silver 1000 garanti belgesi var. Islak kuru var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle bakalım, açalım kutusunda. Ben SSD diye biliyordum.
Öbürünü de herhalde var.
Herhalde ufak şeydi herhalde SSD. Arkadaşlar benim bir tane vardı. Teknosa'dan aldıydım. 5 sene falan kullandım ama kursta çaldılar. Ortaya bırakırsam çalacakları belli. İçinden ıvır zıvır çıkıyor.
İşte şeyler var. Güzel güzel.
Böyle arkadaşlar 8 saatte şarj oluyormuş. 40 dakika gidiyormuş. Yani şeyime göre. Bura açılıp kapanıyor. Yıkamalı. Yapacağız arkadaşlar. Burada
Kablosu, sarı
Şarj aleti.
şarj kablosu şeydekine, bu da koruması herhalde bu.
kablosu. Orada
Evet.
onunkini de arkadaşlar.
Ters takıyoruz abi.
Ters.
Ters mers bir şey taktık ama inşallah. Hah, böyleymiş arkadaşlar.
Ha.
Şimdi takalım bunu.
Şarj olsun.
Şarj olsun. Yarına tıraş olalım inşallah. Yani yorumlar güzeldi, o yüzden aldım. İnşallah pişman olmayız. Önceki Brown'du. Bu Philips. Brown'da memnun kaldıydım. 5 sene falan kullandım. Hiç arıza vermediydi.
Bu ne koyuyorsun?
Bu da şey bu. En sonra sakal düzeltme yeri falan.
Ha.
Açabilirsem eğer. Heh. Arkadaşlar.
Böyle sakallar.
Böyle arkadaşlar.
Makinesi.
Bakarız. Kutu açılımıydı bu. Deneriz. Söyleriz.
Diğerine kaçın.
Hadi açtım.
Kaldır bunları.
Bunları
O kutuyu da al, sarı kutuyu kenara.
Buradan kutuyu da şey yapalım. İçine. Ha, kutuyu içine koy ya.
Aç.
Başla mıydı?
Ne?
Açtın mı? Başla mı?
Açık tabii.
Aç.
Ya buradan açılsaydı ya açık ya.
Açılmıyor, açılmıyor. Burada fatura oluyor.
Ha.
Başladı mı açın? Ha?
Açıktı ki.
Devam.
Devam mı? Evet arkadaşlar. Hepsiburadadan aldık. Ne almıştık? SSD arkadaşlar. 500 okuma, 500 yazma. Ben binliğini kaçırdım. Aynı fiyata binliği vardı. Kaçırdık. Daha da gelmedi o fiyat. 1686 liraya aldık.
Açılmıyor.
Taşınabilir SSD arkadaşlar.
Bıçakla.
WD'nin.
Yavaş.
Dur. Bilgisayarda yedekler alacağız arkadaşlar. Bilgisayar doluyor.
Öyle. Bir de yavaş değil mi?
Bu hızlı. Bunun bir tanesi vardı arkadaşlar. Çok hızlıydı. 1000 okuma, 1000 yazma. 1600 küsur liraydı o. Alacağım alacağım dedim, almadım. Pişman olduk almadığımıza.
Nasıl bir şey şekli böyle. Çok
Kırılmasın diye şey yapmışlar. Böyle arkadaşlar. Çok ufak.
Korumasını almadın mı?
Bir şey almadım. 400 megabaytmış arkadaşlar. 500'lü biliyordum ben. SSD 1 terabaytlık. Böyle garantisi var. Nereden açılıyor? Bulabilirsek.
Yukarıda. Şeyden öte. Oradan. Açma diyor ya be.
Ha, buradan keseceğimiz.
Kes bıçakla.
Burada zaten. Yiğit kesecek kesecek dedim. Senin şey kesmeye verdi.
Ne benim mi bu senin ya? Ulan yırtık ya.
Yırtamadık ki. Evet arkadaşlar. Dünya garanti. Çok ufakmış arkadaşlar. Ben <laughs> büyük, çok büyük zannediyordum. Benim 1 terabayt var böyle bir tane. Çok büyük o. Allah Allah. Çok ufakmış ha. Bu kadar ufak olduğunu bildiğim yok.
Onu nereye takacağız baba?
Bilgisayara takacağız, yedek alacağız. Dur.
Takılı dursun o bilgisayarı.
Takılı durmaz güzel mi? Arkadaşlar şokum yani. Gerçekten çok ufak. Girişleri farklı. 1 terabayt diyor. Markasını bir daha söyleyelim arkadaşlar.
Evet.
WD'nin güzel bir marka bildiğimiz kadarıyla. İnşallah faydalı olur arkadaşlar.
Allah üzmez.
Yedek alacağız arkadaşlar bilgisayardan her gün. Bilgisayarımızda da SSD var ama belli bir süreden sonra doluyor.
Ters kafa.
Böyle güzel.
Heh. Böyle arkadaşlar. 2 terabaytlık 400 okuma, 400 yazma, 1600 küsür lira. 1690 lira diyelim arkadaşlar. Bunun binliği vardı. Bu VD'nin değildi ama başka markanın da. Onu kaçırdık. Hayırlısı bakalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Toplu açılışlara devam ediyoruz. Arkadaşlar Hepsiburada'dan aldık hepsini. Sen söyle. Pil aldık. Burası senin. İkili aldık. Bunun kaç paraydı? Bu 100 lira civarında herhalde.
Dur açılır.
4 tane de flash. 4'lü de bir aldık arkadaşlar. Ha, ikili ikili göndermişler arkadaşlar. Dörtlü diye gözüküyordu. Bunlar da biz şeyler aldık arkadaşlar. Motosikletin telsizleri var. Telsizlerinki çabuk bitiyor. Bir senede bitiyor. Şeyleri. Şarjları. Onları aldık. Bunları da döneceğiz arkadaşlar. Bu bir tanesi 100 lira. Bu da 189 lira diye biliyorum arkadaşlar. Yani 300 lira yakın para gitti bunlara da. Dolmalı arkadaşlar bunlar. Şarj edilebilir. Buna Duracell aldık. Öncekilerde öbür dolmalardandı. Bir sene gitmiyordu arkadaşlar. Niye gitmiyordu bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.